Evet, mümin için mümince sıfatlarla yaşaması çok önemli. Bazen mümin olur da fakat bazı hareketleri, tavırları, davranışları mümince olmayabilir. Bazen de bunun zıttı da olur. Adam kafirdir, gayrimüslimdir ama fakat bazı vasıfları, amelleri, hareketleri mümince olabilir. Efendimiz Aleyhisselam Buhari ve Müslim'in beraberce rivayet ettikleri sahih hadiste bu hakikati ifade buyurmuş. İnna Allahe la yanzuru ila suverikum ve la ila ecsamikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum ev kema kal. Yani Allah insanların suretlerine, cesetlerine bakmaz. Bunlar zahirde bir değer ifade etmez. Lakin Allah insanların kalplerine ve kalpte olan şeyin dışa taşmasının ifadesi olan amellerine bakar buyuruyor. İsterseniz bir mümin için kalpteki hak vasıflar diyelim, onun dışa taşmasının da ifadesi olan hak ameller diyebiliriz. Evet, müminin mümince vasıfları, amelleri olmalı. Kafir de kafirce kötü vasıflar, yani batıl ameller diyebileceğimiz hususlara sahip olabilir. Bu mevzuyu bir müminin üstünde taşıması lazım gelen vasıflar veya ameller olarak yüz madde kadar sayabiliriz. Ama özellikle bir mümini faziletli kılan, diğer bütün güzel sıfat ve amelleri de arkasından sürükleyip götüren lokomotif vasıf olarak ifade edebileceğimiz dört tane vasıf vardır. Özetlemek isterim. Bir, tebliğci olması ki peygamberleri şerefli kılan onların tebliğci olmasıdır. İkincisi, bunu yaparken sadece ve sadece Allah için yapmak lazım. Yani ihlaslı. İhlas umdemiz, ihlas şiarımız olmalıdır. Üçüncü olarak da bunu hayatımızın başında nasıl başladı isek, öleceğimiz ana kadar devam ettirmemiz lazım. Buna istikamet deniyor.
Ve bir de bu idealizminin, davasının, tebliğinin gerçekleşebilmesi için fedakar olması lazım. Bu dört vasfın lokomotif vasıf ve amel olarak ayrıca her bir madde tek tek ele alınıp saatlerce izah edilebilir, şerh edilebilir. Ama ben özellikle bu kısa sohbette sorduğunuz soru karşısında bir mümin için, özellikle bir dava adamı için ben dinimi anlatmalıyım, hakkı neşretmeliyim, hakkı tutup kaldırmalıyım. Bu söz beni Akif'e götürüyor. Kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için tekme yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. İşte hakkı tutup kaldırma gayretinde olan müminlere biz aynı zamanda dava insanı, dava adamı müminler de diyoruz. İster imanımız yönüyle, ister inancın gereği olan ibadetlerimizi eda etme noktalarıyla, isterse bir de bunu başkalarına duyurma, anlatma yönleriyle bir mümin için, bir dava adamı için en şerefli ve aynı zamanda çok önemli bir, bir, bir cümle daha söyleyeceğim ama aynı zamanda yapılması en zor olan mesele, kısa bir cümle ile ifade edeyim, bu istikamettir. Yani işin başında nasıl başladı ise şartların değişmesine rağmen değişmemek. Öleceği ana kadar dümdüz ok gibi devam edebilmek, herhalde bu elde etmekten daha zordur. Şöyle de diyebiliriz, külli prensip halinde, bir şeyi elde etmek başkadır, elde ettiğimiz şeyi muhafaza edebilmek çok daha başkadır ve çok daha zordur. Daha çok enerji sarf etmek lazım. Bir insan çalışır, çabalar, kazanır, zengin olabilir, servet sahibi olabilir. Ama bu kazançlarını, servetini iflas etmeden hayatının sonuna kadar devam ettirebilecek midir? İşte zor olan budur. Bir millet, milletin fertleri çalışabilir, bir devlet kurar. Devlet-i âli olur, Osmanlı gibi. Ama bu devlet-i âliyeyi kıyamet kopacağı ana kadar devam ettirebilecek midir? Devlet-i ebed müddet olabilecek midir? Altı asır sonra en geç çökmüş yani. Daha önceki medeniyetler de öyle. Demek devam ettirmek çok zordur.
Bir insanın imanlı olması çok kolaydır. Kelime-i şehadeti getirirsin, kalbinde tasdik edersin, mümin olursun. Sair rükünlerle beraber iman edersin, müminliğini kemale erdirirsin. Ama acaba bu imanımızı öleceği ana kadar devam ettirebilecek mi? Ve imanlı olarak ölebilecek midir? İşte önemli olan bu. Onun için mümin olmak başka, mümin olarak ölebilmek ise tamamen başkadır. Asıl olan da mümin olarak ölebilmektir. Efendimiz Aleyhisselam bir yerde men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah diyerek ölürse cennete gider. Bu zayıf rivayet. Ama daha güçlü rivayet men mâte la ilahe illallah dehalel cennet şeklindedir. Kim la ilahe illallah diyerek ölürse cennete gider. Demek ki ölürken bunu söyleyebilmek. Olmak başka, o şekilde devam edip ölmek başkadır. Demek ki tekrar ediyorum, bir şeyi elde etmek başkadır. Bir enerji sarf edilmesi gerekir. Ama onu muhafaza edebilmek, kaybetmemek daha başka, daha zor ve onun için daha farklı ve daha güçlü enerji sarf etmesi gerekir. Ne dikkat çekici değil midir ki Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuş, çok önemli bir hadis rivayeti, Şeyyebetni surete Hud ve hâzihil âye festakim kemâ ümirte buyuruyor. Hud suresi beni ihtiyarlattı. Hud suresindeki şu ayet, emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayeti. Bu ifade Şura suresinde de vardır. Festakim kema ümirte iki surede, hem Şura'da hem de Hud suresinde geçer. Bu ayet diyor beni ihtiyarlattı. Fesubhanallah. Efendimiz Aleyhisselam'ın ihtiyarlamasına sebebiyet veren aslında çok daha ağır başka faktörler de vardır. Ve Efendimiz Aleyhisselam gerçekten genç yaşta ihtiyar gibi olmuştu. altmış üç yaşında öbür aleme irtihal etmiş. Bu kameri aya, yıla göre altmış üçtür. Şu bildiğimiz, bizim hesap ettiğimiz yaşımıza göre, miladi seneye göre Efendimiz altmış bir yaşında öbür aleme irtihal etmiştir.
Hayatının son zamanlarında ayakta bile namaz kılamayacak kadar takattan düşkün de Efendimiz Aleyhisselam oturarak namaz kılıyordu. Ayakta başlıyor, bir miktar kıraat eda ediyor, oturuyor ve uzun kıraattan sonra rükûa gideceğine yakın ayağa kalkıyor, birkaç ayet ayakta okuyor, rükû, secde vesaire. İşte böyle namazını itmam ediyordu. Evet, Efendimiz Aleyhisselam altmış bir yaşında yaşlı gibiydi, ihtiyarlamış gibiydi. Bugün Türkiye'de, dünyada altmış bir yaşında insanlar hala koşturur, top oynar yani. Ama Efendimiz Aleyhisselam ihtiyarlamıştı. Ve onun ihtiyarlaması için de çok sebepler vardır. Mesela vahyin ağırlığı. Vahye muhatap olmak kolay değil. Hazreti Ömer diyor ki ben bir devede, Efendimiz bir başka devede idi, bir tarafa doğru gidiyorduk. O anda vahiy gelmeye başladı Efendimiz'e. Vahyin ağırlığından deve bir anda ıhı verdi, çökü verdi diyor. Hazreti Ayşe validemiz Efendimiz diyor ayağını benim ayağımın üstüne uzatmıştı. Mülatefeten, yani bana iltifat olsun diye. O anda kendine vahiy gelmeye başladı. Vahyin ağırlığından ayağı altında ayağımı, ayağım ezilecek zannettim diyor. Yani mesela telefonlarımıza uzun süre sinyal gelince telefon ısınır. Efendimiz Aleyhisselam'a gelen altı bin iki yüz küsur ayet, bu vahye muhatap olmak Efendimiz'i ihtiyarlatan bir sebeptir. Gıdasını alamıyordu ve günler geçiyordu bir çorba ile dahi. Arap'ın Arap dekal dedi adi hurmasıyla bile karnı doymuyordu. Ümmetin dertleri, ibadetin ağırlığı, cihadın ağırlıkları ve ümmetin derdi, özellikle dert insanı çabuk yaşlandırır. Bir cümle söyleyebilirim. Bir anda farklı yaşlarda hayata bakışları, hayattan beklentileri farklı farklı olan, kültür seviyeleri farklı olan dokuz tane zevcesinin başında bulunması dahi Efendimizin genç yaşta, yaşta çökmesine, ihtiyarlamasına sebebiyet verebilirdi. Bütün bunlar Efendimiz'i yaşlatan, çökerten sebepler olabilirken o öyle demiyor da şöyle buyuruyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ayetini yaşamak beni ihtiyarlattı. Öyle anlaşılıyor ki bir mümin için, Müslümanlığı yaşayan İbadet yapan, salih amel yapan kimse için ve özellikle bir davaya hizmet edenler için en zor mesele hayatının başında nasıl başladı ise dümdüz ok gibi öleceği ana kadar devam ettirebilmek, o halle, o imanla, o ruhla ruhunu Allah'a teslim edebilmek en zor mesele bu ki işte Efendimiz bunu yapma beni ihtiyarlattı buyurmak suretiyle de aslında bu inceliğe dikkat çekmiştir. Mesela Efendimiz Aleyhisselam Mekke döneminde çok mütevaziydi. E, mütevazi olması gayet normaldir. Çünkü yetim Ebu Talip deniyor. E, Mekke müşriklerinin baskısı var. Her gün takip ediliyor. Hakaret görülüyor, görüyor. Yüzüne bağışlayın tükrükler atılıyor. İmam-ı Şibli tahkikatında diyor ki on üç senede Mekke'de müşriklerin Efendimiz'e uzaktan da olsa attıkları tükrükler bir havuz şeklinde toplansa beş yüz insana birer defa namaz abdesti aldırırdı. Yani bu şartlarda mütevazi olması normaldir. Ama hicretten sonra Efendimiz gelince Efendimiz istemese bile sahabi ayağa kalkardı. İtibar görüyor. Krallıklar Efendimiz'e hediyeler gönderiyor, selamlar gönderiyor. Ve Miraç'ta bütün gök ehli ayağa kalktı. Şimdi bu hallerde bile öleceği ana kadar mütevazi olmak. Bu ne müthiş bir şey. Şimdilerde mesela adam mütevazi ama bir yere müdür oluyor veya bir bakan oluyor. Sonra başbakan. beş on kişi ona saygılı davranınca, o da beş on gün sürünce o gelince ayağa kalkıyor. O oturmadan oturmuyorlar. Aman efendim filan da deyince etrafındaki yardakçılar, tabasbus edenler, o da bayağı kendisinin bir adam olduğunu zannediyor. Randevu bile alamazsın yani. Gururdan, kibirden, çalımdan yanından geçemezsin. E daha önce neydi? Biraz şartlar değişince adam ne hale geldi? Efendimiz Aleyhisselam'da şartların değişmesine rağmen değişme yoktu. Vefatına yakın bağdaş kurmuş, Efendimiz kuru ekmek yiyor. Ve bir kadın dedi, aa, oturmuş köle gibi yemek yiyor. Efendimiz evet dedi, ben Allah'ın kölesiyim.
Kadın dedi ki ben de senin sofranda oturup yemek yemek istiyorum. Buyur dedi. Bugün öyle makam adamı vesairelerinin sofrasına sıradan bir insan gidebilir mi? Efendimiz buyur otur dedi. Buyur ye. Yok dedi. Ben senin elinden yemek istiyorum. Efendimiz elindekini verdi. Yok yok öyle değil dedi. Ağzında çiğnediğin lokmayı alıp yemek istiyorum. Efendimiz de verdi. Kadın da yedi. Şu tevazuya bakın. Ve sonra o kadın Medine kadınları içerisinde en hayalı bir kadın olduğu rivayetin farklı kanallarında bize kadar gelmiş anlatılır. Mesela Efendimiz Aleyhisselam Mekke döneminde fakirdi. Normal, fakir olması normal. Ama Medine-i Münevvere döneminde Efendimiz istese çok zengin ama çok zengin olabilirdi. Çünkü ganimetin beşte bir payını Efendimizin şahsi tasarrufuna vermiş Allah Celle Celaluhu ve bu Enfal suresinde genişçe anlatılır. Hem yes'elûneke anil enfel ile başlayan birinci ayette hem de kırk veya kırk birinci ayetlerde ganimetler nasıl taksim edilecek şartları içerisinde anlatılır. Ganimetin beşte bir payını Efendimiz şahsında kullanmıyordu. Yani onu ümmetin ihtiyacı olanlarına veriyordu. Fıkıhçılar bize derler ki sadece Hayber fethinde elde edilen ganimetin beşte bir payını Efendimiz kendine alsaydı ki hakkıydı, Karun'dan daha zengin oluyordu. Fakat hep fakir olarak yaşadı, dağıtıyordu. Şöyle böyle öyle dağıtırım ben dedi Efendimiz. Gerçekten etrafa tasadduk ediyor, dağıtıyordu ve vefat edeceği zamanda da hiç serveti çıkmadı Efendimiz Aleyhisselam'ın. O terekesi İslam tarihi kitaplarında genişçe anlatılır. Hayata fakir olarak başladı, şartları değişti, zengin olabilirdi ama olmadı. Şimdi parmağında bir yüzükle başlayanların nasıl Karunlaştığını, nasıl firavunlaştığını görüp bu meselenin ne kadar zor olduğunu herhalde anlayabiliriz. Ahlakın bütün noktalarından misallendirebiliriz. İbadeti bütün yönleriyle bu maksada matuf ele alabiliriz.
Hayatın başında nasıl başladıysanız değişen şartlara rağmen bazen siyasi şartlar değişir. Bazen sıhhatiniz değişir. Ailevi haliniz, hayatınız değişir. Ticari şartlarınız değişir. Bazen sağlıklı, bazen hasta olursunuz. Bu değişen, bozuk düzen şartlara rağmen bir zerre taviz vermeden inandığınız gibi dümdüz ok gibi yaşamak ve ruhunu kişinin o şekilde Allah'a teslim etmesi oldukça zor. Çok önemli bir mevzu bu. Kısa aktarayım arzu ettim. Şu ayetle tamamlamak isterim. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle buyuruyor. Onun âli şahsiyetinden aslında bize ders veriyor. Ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Yani ya Muhammed, yakin sana hasıl olacağı ana kadar Rabbine ibadet et. Yakin hasıl olması ne demek? Bir manasıyla öleceğin ana kadar. Kabrin hakikatini ayan beyan göreceğin ana kadar. Bir manasıyla da kabirde münkerin, nekirin suallerine muhatap olacağın veya öbür alemde Cenab-ı Hakk'ın cemali ba kemalini göreceğin. İlmel yakin, aynel yakin, hakkel yakin, yakinin bütün mertebeleri burada vardır. Bunları göreceğin ana kadar Rabbine ibadet et emri. Zikzak çizme. Efendimiz Aleyhisselam'da haşa zikzak çizme yoktu. Şartlarına göre değişmedi. Seferde de, hazerde de teheccüd namazını kılıyordu. Bir rekatta Fatiha'dan sonra Bakara suresini bitiriyordu. Bazen Bakara ve Ali İmran'ı bir rekatta okuyordu ayakta. Secdesi ayakta durmasından da kısa değildi. Vefat edeceği son akşama kadar o ibadetteki istikameti aynen devam etmiş. Dava anlayışındaki istikameti aynen devam etmiştir. Bu bütün peygamberler için anlatılabilecek bir meseledir. Mesela Hazreti Nuh Aleyhisselam kendisine kırk yaşında peygamberlik verildi ve sekiz yüz doksan yaşındaydı Nuh tufanı olduğu zaman. Yani sekiz yüz elli sene boynuna bukağı bağladılar, ayağına pranga, çölde, vadide süründürdüler. Dön dediler ama Hazreti Nuh Aleyhisselam dönmedi.
Ve sekiz yüz elli sene, takriben on sene anlatıyor da bir kişi iman ediyor. Yani buna rağmen dönmeyen, vazgeçmeyen, öf yeter be demeyen, sağa sola yalpa yapmayan, zikzak çizmeyen bir peygamber. Her peygamberi sayabiliriz. Hele sahabe-i kiramda bunun yüzlercesi, yüzlerce misali vardır. Ve bizim asrımızda payımıza düşen üstadın hayatına bakın. Gençliğinde davam diye, horhorda düşerken bile davam diye haykırdığı, yaşadığı, ideal olarak zirveleştirdiği dava anlayışını vefat edeceği ana kadar dümdüz, ok gibi ama ağır bir imtihandan geçiyor. Hapisler, zindanlar, işkenceler, zehirlemeler. Buna rağmen bir de tersinde makam veriyorlar. Büyük maaşlar, makamlar teklif edilmesine rağmen dümdüz ok gibi devam ediyor. Hocamızın hayatı hala canlı önümüzdedir. Cenab-ı Hak bütün bunlardan ders alarak zor olan bu mesele, yani nasıl başladıysak inancımızda, ibadetimizde, dava anlayışımızda hayatımızın sonuna kadar öyle devam etmek gerçekten zor. Buna İslam istikamet diyor. Festakim keme ümirte ayetinde de emrolunduğun gibi dost doğru ol. İşte istikamet. İstikamet zor bir meseledir. Her mümin için, her insan için zor bir mesele. Çok zor olduğu içindir ki biz onu günde kırk defa namaz kılanlar açısından, günde kırk defa namaz içinde dua makamında söyleyerek İhdinas sıratal müstakim, işte o müstakim olmak, istikamet, günde kırk defa istiyoruz bunu, dua ediyoruz. Zor olduğu için önemine binaen Allah'ın inayetinin bizde böyle tecelli etmesini istiyoruz. Cenab-ı Hak bu değişen şartlar, günümüzde şartlar ağır, zemin kaygan, buzlu, vıcık vıcık çamur dolu, münafıkların sayısı çok fazla. Bu şartlarda ok gibi dümdüz gidebilmek zordur ama inşallah bu zoru başaracağız. Bu zoru başarabildiğimiz nispette Allah'a yakın olacak, Allah tarafından makbul olacağız, değerimiz olacak. Allah nazarında ve öbür alemde de tabii ki Cenab-ı Hak bunların mükafatlarını bizlere verecektir. Sorduğunuz için teşekkür ediyor. Cenab-ı Hakk'ın bizleri istikametten ayırmamasını diliyorum.
Sağ olun hocam, çok teşekkür ediyoruz.